Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Bugün NVIDIA ve Turkcell işbirliğiyle karşımıza çıkan online oyun platformu Game Plus'ı sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Platformun detaylarını aslında sizlere daha önce haber olarak da aktarmıştık. Yine bu videoda da paylaşacağım. Fiyatları kısa zaman önce karşımıza çıktı. Yaklaşık bir aydır beta sürecinde bizlere bir kod geldi ve biz de deneyimleme fırsatı bulduk. Aslında burada size biraz deneyimlerimizden bahsedeceğiz. Aynı zamanda dediğim gibi fiyatları da belli oldu. Yine videonun sonunda fiyatlar kısmına da geleceğiz. GeForce Now aslında uzun süredir ülkemizde aktifti ama Türkiye'de sunucuları yoktu. Turkcell'le beraber bir işbirliğine gidildi ve Game Plus adında bir platform kuruldu. Aslında bu GeForce Now'dan bahsediyoruz Game Plus derken de. Artık Türkiye'den sunucular üzerinden hizmet verebiliyor ama fiyatlar değişti, biraz içerik değişti. Ama oyunlar yine platformdaki oyunlar aynı. Siz başka platformlardan işte Ubisoft'un, Steam'in, Epic Store'un vesaire platformlarına satın aldığınız oyunları yine burada bir e, ücret vererek, aslında iki farklı versiyonu var. Ücretsiz bir versiyonu da var. Onun da detaylarını geleceğim. Oynayabiliyorsunuz başka bir sunucudan, başka bir bilgisayardan diyelim. Ve dilerseniz platforma geçelim, detaylara bakalım. Evet, platforma girdik. Biz platformun ücretli yani premium versiyonunu kullanıyoruz. Öncelikle şundan bahsedeyim, hemen fiyatlarından da bahsedeyim hazır yeri gelmişken. E, lansmana özel üç aylık bir paket duyuruldu. Bu üç aylık paket yüz kırk dokuz T L, yani yüz elli T L diyebilirsiniz. elli liralık bir fiyat biçilmiş. Ama bunun dışında bir aylık satın almak isterseniz veya bu üç aylık paket bittikten sonra satın almak isterseniz aylık yetmiş beş lira ödemeniz gerekiyor. Burada tabii sizin bir önceliğiniz oluyor, R T X aktif oluyor ve beklemeden oynayabiliyorsunuz. Bir de ücretsiz versiyon var. Bu ücretsiz versiyonda eğer sunucular doluysa beklemeniz gerekiyor ve maksimum bir saatlik oturum süresiniz var. Yani bir saat boyunca oyun oynayabiliyorsunuz. Sonrasında platformdan sizi atıyor. Tekrar sıra bekleyerek girmeniz gerekiyor. Yani e, açık söylemek gerekirse uzun vadeli bir kullanım için premium'a biraz muhtaçsınız. Onun da fiyatı yetmiş beş lira. Ama dediğimiz gibi daha önce platform ülkemizde aktifti ve yaklaşık beş buçuk euro bandındaydı fiyatı. Yeni fiyatlandırmayla beraber güncel kurda sekiz euronun sekiz nokta kırk euronun üzerine çıkılmış. Yani fiyatta bir artış var ama bunun avantajı nedir? Gelin ona bakalım. Sunucuların Türkiye'den çalışıyor olması, gördüğünüz gibi Türkiye Central bir, T R Central bir sunucusunda oynayabiliyorsunuz oyunlarınız. Bu da tabii ki çok daha akıcı bir deneyim sunuyor size. Platform gördüğünüz gibi GeForce Now zaten hemen kendisi bu Mac uygulaması hem Windows'ta var hem iPad'de var, Android'de var, herhangi iOS'ta var. İstediğiniz platformdan oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz kol bağladık, PlayStation kontrolü bağladık ama isterseniz siz mouse, klavye veya başka bir kolla, Xbox'ın koluyla vesaire Bağlayıp oynayabilirsiniz. Onlarda herhangi bir sıkıntı yok. Hemen platforma girdiğinizde burada daha önce oynadığım oyunları görüyorsunuz. Platformda yer alan diğer oyunları görüyorsunuz. Tabii ki her oyunu burada oynayamıyorsunuz ama eğer geliştiricisi izin verirse burada oyunları oynayabiliyorsunuz ki gördüğünüz gibi Cyberpunk, Assassin's Creed Valhalla gibi e, popüler ve kısa zaman önce çıkmış yüksek e, grafikli oyunlar da burada mevcut. Biz bu videomuzda Cyberpunk'ı deneyerek başlayabiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu an yaklaşık yüz megabitlik bir internetimiz var ama kablolu bağlantıyla denemiyoruz şu an. Detaylarda bir kısımda kablolu bağlantıyla da e, göreceksiniz denediğimizi. E, şunu söyleyebilirim, ben evde de uzun süre denedim bu sistemi. Kablolu bağlantıyla her zaman çok daha başarılı bir performans, daha akıcı bir performans sunulmuş durumda. Hani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu cihazın, e, yani kullanacaksınız bu platformu, kablolu bağlantıyla kullanmanızı öneririm ama kablosuz, yüksek hızlı internette kablosuz da kullanabiliyor musunuz? Evet, kullanabiliyorsunuz. E, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yani akıcı bir deneyim yine sunulmuş oluyor. Gördüğünüz gibi launcher'a girdi Cyberpunk kendi, şimdi direkt oyuna girecek. Aslında bu kadar kolay girmek, yani kısa sürede herhangi bir yükleme yok vesaire, hiçbir şey yok. Direkt olarak gördüğünüz gibi oyuna girdik. Bu gerçekten güzel. Yani bunu söyleyebilirim. Eğer e, kısa sürede hemen oyuna ulaşmak istiyorsanız, bir bilgisayarla uğraşmak istemiyorsanız, bir konsolla uğraşmak istemiyorsanız gerçekten güzel bir e, teknoloji sunulmuş burada ki şunu da düşünmek lazım. Ülkemizde hem konsol fiyatları hem de bu tarz oyunları çalıştırabilecek oyun e, bilgisayar fiyatları çok ciddi seviyelere geldi. Şu gördüğünüz gibi kolda aktif şu an. Herhangi bir sıkıntı olmadan kullanabiliyoruz. Evet, şöyle devam edelim diyelim. Kaldığımız yerden Cyberpunk'a girelim ki PlayStation dörtte bildiğiniz gibi Cyberpunk mağazadan çekildi. PlayStation dörtte oynanamıyor. Çok yüksek donanıma sahip bilgisayarlara rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ben bir süre oynadım burada Cyberpunk'ı. Hiç sıkıntı olmadan oynayabildim. Onu söyleyebilirim. Aynı zamanda Witcher'ı denedim. Onda da herhangi bir sıkıntı olmadan çalıştı. Assassin's Creed Origins'i denedim. Onda da herhangi bir sıkıntı olmadan çalıştı. Yani oyun çalıştırma konusunda çok büyük bir sıkıntısı yok. Genelde oyunları oynayabileceğiniz şekilde çalıştırıyor. Dediğim gibi tek sıkıntısı güzel bir internete sahip olmanız lazım. Bakın gördüğünüz gibi akıcı bir şekilde, hatta şöyle ateş de edeyim. Bakın yani tepkimeyi buradan alabilirsiniz. Herhangi bir gecikme de yok. Bu gerçekten başarılı bir deneyim sunuyor. Hemen şöyle biraz oynayalım oyunu.
Sandra Dorset's protected under Echelon two Corpo immunity.
Hatta aksiyon kısmında daha net bir şekilde anlayabilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi gayet sorunsuz bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz.
Ki hani bu şu an günümüzün en yüksek grafiklerine sahip olan, hani yüksek donanımda oynanması gereken bir oyun olmasına rağmen hiç sıkıntı olmadan Türkiye sunucularında olduğu için de gayet akıcı bir deneyimle, ki şu an hani belirttiğimiz üzere kablo bağlantısı da yok. Kablo bağlantısı olmadan bile çok rahat bir şekilde oynanabiliyor. Dilerseniz bir de kablolu bağlantıyla test edelim ve dönelim. Evet, Game Plus'la ilgili deneyimlerimiz bu şekilde ki hatta şunu da belirteyim, oyunları da bu arada full ultra ayarlarda oynadık. Hani ona rağmen herhangi bir sıkıntı olmadan oynadık ama dediğim gibi kablolu bir bağlantı sunarsanız siz kablolu bağlantıda çok daha başarılı bir sonuç elde ediyorsunuz. Ki ben evimde yirmi beş megabit hızla da denedim. Onda da kablolu olduğunda herhangi bir sıkıntı yaratmadı. Oynamasında hiçbir sıkıntı olmadı. Dediğim gibi bence biraz fiyatı yüksek kaldı. Özellikle daha önce işte yurt dışından bir firmayken daha uygunken yerli bir çözümle beraber biraz daha artmış fiyat. Keşke yine elli altmış lira bandında kalsaydı ama ilerleyen dönemde ne olur, belki bir indirim olur, hiç belli olmaz. Eğer denemek istiyorsanız platform on beş Mart'ta artık kullanıma sunuluyor. Şu an beta sürecinde söylemiştik. Ama ilk etapta sınırlı sayıda kullanıcının erişebileceğini de belirtelim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.